Körfez'e bakınca bir Türkiye mozaiği görüyorum. Fatih'in, Selahattin Eyyubi'nin, Yavuz'un torunlarını görüyorum. Şivan Perver'le, Neşet Ertaş'la huzur bulan, duygulanan insanları görüyorum. Horon bizim, Zeybek bizim, Zılgıt bizim. Fuzuli, Fuzuli, Hacı Bektaş, Yunus Emre bizim değerlerimiz. Bizim zenginliğimiz. Kebap bizim, karalahana bizim, mancarlı bizim. Bayrağımız aynı, kıblemiz aynı. Farklılıklar zenginliğimiz. Körfez bu işte arkadaşlar. Çok ama çok zengin bir şehrimiz var. Biz bu şehirde yaşamak ve bu şehirde olmaktan büyük gurur duyuyoruz. Ait olmaktan gurur duyduğumuz bu şehre hizmet etmek yolunda hep birlikte bir olacağız, diri olacağız. Ve Başbakan, Başbakanımız gibi basılmadık bir karış toprak, sıkılmadık bir tek el bırakmayacağız. Ortak değerler doğrultusunda çalışmak, ecdadımıza layık olmak, yeni değerler katmak sevdasında olacağız. Dertlerle hemhal olmak, her dem birlikte olmak talebimiz, talebimiz bu. Açsız, işsiz kimse kalmayıncaya kadar durmayacağız. Çok çalışıp hizmet yarışında önde olmaya çalışacağız. Bu süreçte partimiz kimi uygun aday görürse birlikte çalışacağız. Ben yok, biz var. Yani Körfez var, dava var. Beraber yürüdük, beraber yürüyeceğiz bu yollarda. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Zamanınızı ayırdınız, güç verdiniz. Hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Hepinizi seviyor ve saygı duyuyorum. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.